Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha güzel olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Özellikle abonelerim, beğenenler, videomu ilk defa denk gelen bütün arkadaşlarıma, yorum yazanlara ithaf edeceğim bu açılımı. Hepimize şifa olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakacağız. Orada neler oluyor? Daha sonra da sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin şu an tam olarak gündeminde ne varmış? Evet, o imparatoriçe olarak gördüğü, hayatında bolluk, bereket olarak düşündüğü birinden bahsediyor, bir enerjiden. Geçmişi özlediğini, aynı zamanda duygusal olarak da kişiye karşı duygu durumunun yüksek olduğundan bahsediyor. Fakat bazı şeylerde elinin kolunun bağlı olduğunu düşündüğü ve bakın beklemeye aldığı durumlar olduğundan bahsediyor. Arkadaşlar kişinin gündeminde tabii açacağız. Dedik ki gündeminde neler var? Evet, çok bolluk bereket aslında içerisinde gördüğü birinden bahsediyor, bir enerji. Şimdi açacağız bu durumu. Aynı zamanda bu kişinin duygusal biri olduğundan da bahsediyor. Bakalım gündem enerjisindeki siz misiniz arkadaşlar? Okuyacağız. Hadi bakalım. Evet. Aslında şöyle söylüyor, yeni fark ettiğinden bahsediyor. Bundan dolayı bolluğu, bereketi, verimi, bu döngüyü kişide yeni fark ettiğini, evet geçmişi de özlediğinden söylemişti ve bunun için bir mücadelesi olacağından bahsetti. Şimdi geçmiş özlemek neden kaynaklı olur arkadaşlar? Daha çok küs, ayrı, dargın durumlarında bu olabilir. Bakacağız tabii. Bu kendi kişinin gündemi, bu siz misiniz diye okuyacağız. Evet. Duygusal durum olarak yükünün ağır geldiğinden bahsetti. Yani aklınızdaki kişi gündem enerjisinde hayatında bir kupa kraliçesi, yani böyle bir enerji, duygu yüklü bir enerjiden bahsetti. Bu yük ben taşıyamıyorum, ağır geliyor dediği bir döngüsü var. Fakat bakın bir gönüllü bekleme durumu vardı. Neydi böyle bu kartta? Eli kolu bağlıdır, bekler. Aslında hareket edebilir ama sadece gözlemcidir ve o döngüden çıkacağından bahsediyor bize. Hadi bakalım. Asılan adam, yani şu an bekliyorum, olaylara başka vizyonla bakacağım zannediyorum arkadaşlar. İki video önce de çıkmıştı bu, suçluluk duyuyorum dedi. Büyük ihtimal kolektif enerji, küs, ayrı, dargın, sıkıntılı süreçlerdeyseniz özellikle bu dengesiz tutumlar içerisinde olan veya kırıp döküp bitirilen bir ilişkiden bahsediyor olabilir. Çünkü bakın suçluluk hissediyorum dedi aklınızdaki kişi. Tabii şimdi biz bu kartlara ne soracağız? Diyeceğiz ki tamam bu döngüdesin. Peki sizle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Gündemdeki siz misiniz diye açacağız.
Hadi bakalım önce bir sizinle ilgili tam olarak ne düşünüyor? Onu bir açalım. Tam şu an düşüncelerinde neler varmış? Aslında şöyle diyor ki ufak adımlarla da gelmiş olsam bakın bir fırsat bekliyorum. Evet ama daha sonra fırsatların en büyüğüyle geleceğim. Sadece adımlarım şu an küçük diyor. Bakın düşüncelerinde bakın hadi bakalım araba kartı verdi. Evren hareketi sever arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın olanlar için bir totem yapın bence arkadaşlar. Araba kartı yola çıkmaktır. Beklediğiniz haberlerdir. Dediğim gibi istediğiniz gibi bir iletişiminiz yoksa, aranızda bir kırgınlık, engel durumları varsa, telefon engeli, sosyal medya engeli vesaire bakın hepsini kaldırmak istediğinden bahsetti. Büyük arkana totem yapıyoruz. Yeni denk gelen arkadaşlarım lütfen abone olup beğensinler. Hepimize şifa olsun diyoruz. Evet. Bakın şu an bazı ikilemleri olduğundan bahsetti. Aslında evren evet harekete geç diyor. Geçeceğim dedi. Bütün hareket kartlarını verdi arkadaşlar. Düşüncelerinde bir dönemin sonlanmasını bekliyorum dedi. Evet, harekete geçmesi için bu döngü ne? Suçluluk duyuyordu değil mi arkadaşlar kendi gündeminde? Neden? Orayı bir hazmetmesi lazım. Söylediğimiz gibi bir şeyleri bir dönemin sonlanması aslan adam. Yani dedi ki olaylara başka vizyonla bakıyorum ve baktığım zaman dedi gündeminde suçluluk duyduğumu fark ediyorum. Şimdi zihinde dedik ki ne düşünüyorsun? Geleceğim, büyük fırsatlar yaratmam lazım ama şu an daha onları yaratamadım. Çünkü evren beni uyarıyor, harekete geç diyor. Şu ikilemlerden çıkacağım ve mevcut durumu sonlandıracağım. Yani küslükse bu kısmı arkadaşlar. Söylediğimiz gibi istediğiniz gibi bir enerji istediğiniz ölçüde yoksa o konunun da kapanmasını çok daha güzelleri için oluşması için bir döngünün bitmesini beklediğinden bahsediyor düşüncelerinde. Eğer derseniz ki şu an hiçbir şekilde iletişimi yok, bakın ufak adımlar dedik. Şimdi kolektif enerjisini açtığımızı söyledik özellikle. Bakın ufak adım birçoğunuza göre değnek şövalyesi daha hızlı gelebilir. Kolektif enerjiden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunlar bireysel danışmanlık değil ama şu an sessizlik hiçbir şekilde size karşı bir tavrı yoksa diyor ki evet bir fırsat bekliyorum. Sessizlik içerisinde olmamın sebebi bu. Bir şeyler değişecek, dönüşecek ve ben bu dönüşümden sonra hızlı olarak bakın harekete geçeceğim diyor aklınızdaki kişi. Biz dünyayız ve araba kartı. Evet, araba kartının üzerine yani harekete geçip sizin istediğiniz ölçüde bu ilişkiyi düzenleyebilmek açısından tamamlayabileceğinden bahsediyor. Ne dedi? Biz dünyayız, yani siz. Bu durumda iki kişiden bir olmayı anlatıyor kartlar, bütünlük. Evet, ikilemlerden çıkacağından bahsetti. Evet, diyor ki ben bu ikilemlerimden çıkacağım, sana geleceğim. Bakın özellikle söyleyelim. Bu videoya denk gelen bütün arkadaşlarım, İlk defa dinleyenlere ve abone olan, beğenen bütün arkadaşlarıma, yorum yapanlara özellikle söylüyorum bu niyetlerimi. Bütünlük tamamlaması ve sağlaması açısından bir karar vereceğini söyledi. Bir döngünün sonlanmasından sonra nedir? Baskıların üzerinden kalkmasından sonra. Şimdi şöyle, kendini çok fazla suçluluk içerisinde olduğu için bu döngünün değişmesini istiyor aklınızdaki kişi ve ondan sonra gelmekten bahsediyor. Bakın zihin bu şekilde çalıştırıyor. Devam edeceğiz zihin okumasına. Evet, cesaret bakın. Neden sessiz şu an diyorsanız veya hiçbir şekilde henüz bir iletişim yok. Sessizliğin üzerine vermişti. Cesaretimi topluyorum çünkü suçluluk hissediyorum. Durakladığım yerden de evet harekete geçeceğim. Kolektif enerji büyük ihtimal şu anda kolektifin çoğunda şu an bir mesajlaşma, hareket eylemi olacak. Bu videoya denk geldiğinizde zamansız zamanı açıyoruz bunları. Ama eğer yoksa da bakın çok yakın, her an beklediğiniz ölçüde bir iletişim, haberleşme olacağından bahsetti. Bunun için bir potansiyel var dedi. Hadi bakalım, potansiyel bu konuda iyi, yüksekmiş. Hareket enerjisinden bahsediyor. Bolluk, bereket, refah bir karar verecek demiştik. Oradaki kararda da aslında rahata çıkmak açısından, ilişkiyi rahatlatmak açısından karar verdiği zaman diyor ki ben bolluk, bereket ve refah içinde o zaman olacağım. İkilemlerden çıktığım zaman dedi. Hadi bakalım mucize. Mucize yakın bir zamanda, evet her an diyoruz ya da arkadaşlar ne diyoruz? Çok yakın bir zamanda kolektif enerjinin birçoğunda bu durum olacak düşüncelerinde. Özellikle söylüyoruz arkadaşlar, kolektif bir açılımdır. Her birinize uyumlanmaz, özellikle olası gelecekler. O nedenle hayatınızda bir kere de olmuş olsa ilişkinizle alakalı mutlaka bireysel danışmanlık almanız gerekir. Belki ilişkiniz bitmiş olabilir. Tam olarak bunlara uyumlanıyor olmaya çalışabilirsiniz. O nedenle en azından ilişkinizde, düşüncede, zihinde siz geçiyorsanız aklınızdaki kişinin tabii ki bunlar size uyumlanır. Fakat söylediğim gibi belki ilişkiniz bitti, bunu bilemeyebilirsiniz. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan mutlaka bir bireysel danışmanlık alın arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Durum buydu. Mucize olacak dedi düşüncelerinde. Peki dedik ki hislerinde ne var? Ne düşünüyor? Öğrendik. Biraz bekleyeceğim dedi. Cesaretimi topluyorum. Ondan sonra harekete geçeceğim ve net bir karar vereceğim ve mucize olacak dedi. Peki hislerinde ne var dedi. Kupası duygusal olarak gelmekten ve başlangıçların duygu olarak olacağından bahsetti. Ve bunun için arkadaşlar bir mücadelesini söylüyor.
Bakın yine ikilem, yani mücadelesi kalpte de aynı şekilde çıktı. İkilemlerden çıkacağım dedi ve yeşerteceğim diyor. Evet, bir şeyleri yeşerteceğim arkadaşlar. Hareket enerjisini, iletişimde aranızdaki fırsatları kesinlikle bakın ikilemden çıkıp fırsat yaratacağını söyledi. Çiçekler, böcekler bakın asaların üzerlerinde çok da güzel anlattı aslında bakın ve duygu, ne verdi? Tılsım kıralım. Yani bize dedi ki evet ben bu döngüden çıkacağım. Zihinde verdiğin aynısını kalpte de verdi. Bu önemli. Yani zihniyle kalbi farklı çalışmıyor. Bu açılıma denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişi hem zihinsel hem hislerinle hareket eden birisi. O nedenle iki durumda, iki döngüde gayet güzeldi. Yeni vizyon arayışı. Bakın dedi ki bu sefer evet duygularımla geleceğim. Bakın kupası duygu yükselişiyle geleceğim. Daha başka taraftan bakıyorum artık diyor olaylara ve artık ödün vereceğim. Aranızda üçüncü durum engelleri varsa onları kaldıracağından. Ve kişinin kendi kendine bile engelse bu ilişki içerisinde sorumluluk alamayan, kaçık enerjiler dediğimiz ilişki bir yere geldiği zaman arkasını dönüp gidebilen ya da dediğim gibi aile engeli vesairelerde bunu çözeceğinden bahsetti. Bu konuyu halledeceğim diyor. Çünkü bakın net olarak bir karar verecek demiştik. Olayın gel gitti tutumlarından çıkacağından bahsediyor. Özellikle bu konu için düşünceleri olduğunu, dinlendiğini, çok odaklandığını, meditasyon bakın duadır aynı zamanda. Bunu yaptığından bahsediyor. Birçok enerji kolektifte diyorsunuzdur ki o meditasyon yapmaz ya da dua etmez. Arkadaşlar bu kısım oturup bir insanın saatlerce buna yoğunlaşmasından bahsetmez ama bir an bile, bakın bir an bile aklından bunlar geçtiyse o bir meditasyon onu zaten. Yani çok istediği ruhu sizi çekinmeye çalıştıysa kendisine özlemle alakalı zaten bir geçmiş özlem vesairesi vardı. O nedenle mutlaka bu döngü kişinin hayatında şu an oluyor. Bakın geçmişte yaşamak dedik. Biraz önce ne söyledim açarken? Geçmişi özlemek dedim. Geçmişte yaşamak kartını verdi. Yani sizinle olan zamanlardaki enerjilerini, güzel zamanları, güzel vakit geçirmeyi, kutlamaları, <clears throat> ikinizin ortak olarak yaptığınız her şeyi özlediğini ve geçmişte yaşadığından bahsetti. Bakın ne hissediyor dedik? Bunları hissediyor. Neyi farkına varmış? Somut olarak size hareket etmesi gerektiğini farkına varmış aklınızdaki kişi. Yani bu döngü artık somuta dönmeli. Çünkü ben her şekilde geçmişte yaşıyorum. Kolektif enerji büyük ihtimal küs, ayrı, dargınsınız. Ya da bakın ilişkiniz devam ediyor olabilir ama sizin istediğiniz gibi bir ilişki olmayabilir aslında. Bunların cevabını veriyor. Hepinize uyumlanması açısından birçoğunuza o nedenle birkaç tane versiyonunu söylüyorum arkadaşlar bu durumun. Evet, ne hissediyor ya? Devam ediyoruz. Sabır, bakın. Diyor ki yeni vizyonuna bakacağım. Sen de biraz sabret. Bazı şeyleri düzelteceğim. Evet, bu döngüden çıkacağım ve ileriye gideceğiz artık biz diyor. Bakın bazı Durumları <clears throat> aradan çıkaracağından bahsetti. Özellikle kişinin kendisi bile engelse kendine ilişki oluşumunda, yani ilişkinin sorumluluklarını alamamakta gibi o konudan çıkacağını özellikle söyledi ve bu ilişki daha ileriye gidecek dedi. Bakın aksiyon, hareket, hadi bakalım ikilemlerden çıkıp hareket enerjisine geçeceğini de söyledi. Zaten bir araba kartımız gelmişti değil mi arkadaşlar? Evet, bir aksiyon olacak diyor kalbinde. Çünkü siz olmadan kendisini çok yalnız hissettiğini söyledi. O nedenle aslında geçmişte yaşıyorum. Bu eylem ve hareketi kesinlikle yapmam lazım dedi bize. Başarı. Evet, bazı şeyleri farkına vardı diyor bakın. Bazı şeyleri farkına vardı. Somut olarak gelirse eğer bunu başarabilirse ikili ilişkinizi her anlamda düzeltebileceğini söylüyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, güzel bir açılım oldu değil mi? Özellikle söylüyorum. Abone olan bütün arkadaşlarıma, dostlarıma, bu <clears throat> videoya yeni denk gelen, yine abone olan, beğenen bütün herkese, özellikle hepimize şifa olması açısından yorum yapan arkadaşlarıma da hitap ediyorum bu açılımı. Güzel bir açılım çünkü. Yine söylüyorum, zamansız zamanı açılımdır. O nedenle ne zaman bu videoya denk gelirseniz bunlar ya yaşanıyor olacak hayatınızda çoğunuzun arkadaşlar, bakın birçoğunuzun, tamamınıza tabii ki olmaz. Ya da çok yakında, bakın ya da çok yakında olacak olan şeylerden bahsetti. Şimdi bir tane kart çekelim aklınızdaki kişi. Bakın hadi totem yapıyoruz. Ne çıktı? Bağımlılık çıktı arkadaşlar. Benimle her şeye yeniden başlar mısın? Hadi bakalım, küs, ayrı, dargın ya da sizin istediğiniz gibi bir iletişim yoksa ne dedi bize? Son kart çektik, her şeye, benimle her şeye yeniden başlar mısın? Ve ben bunu kolektif enerjime ilk defa denk gelen abone olanlara ve bütün beğenenlere, beğeni koyanlara ve yorum yapan bütün arkadaşlarıma ithaf ediyorum arkadaşlar. Hepimize şifa olsun.